Ulan Nermin. Ulan Nermin. Ben de sana bunu ödetmezsem.
Dur tahmin edeyim. Bunu arıyorsun. Heyecanlanma öyle. İçinde hiçbir şey yok.
Nasıl yok?
Sen hayatında format atmak diye bir şey duymadın mı? Bak Ege. Bundan sonra ben ne dersem o. Öyle canın sıkıldığında telefon açmalar, tehdit etmeler filan... Bunlar bitti artık. Evi de hemen boşaltıyorsun.
Fotoğrafları unuttun canım.
Heh.
Unutmadık canım.
Onlar da bizde.
Bunlarla işbirliği mi yaptın?
Yaptım.